Merhaba, güzel bir sonbahar günü. Çanakkale Kepez'den selamlar. Narinler ölmesin. Okullara duygusal zeka dersleri konsun. Evliliklerde boşanma olmasın, kadın cinayetleri olmasın. Evlenmeden önce duygusal zeka eğitimi verilsin. Bütün bunları konuşacağız. Bütün bunlar duygusal zeka hem aile hayatında hem iş hayatında, hayatımızın her alanında normal zekadan daha ileri öneme sahip. Bunu bir örnekle açıklayalım. Mesela üç tane arkadaş on on iki yaşlarında futbol oynuyorlar mahalle arasında ve futbol maçına giderlerken birisi biraz kilolu çocuk, iki çocuk diğer kilolu çocuğa diyor ki senin yüzünden diyor yeniliyoruz diyor. Senin bu göbeğinle diyor koşamıyorsun diyor. <laughs> Göbeğini diyor sen diyor futbol oynamayı bırak diyor. Sen bu göbekle futbol oynayamazsın diye alay ediyorlar. Fakat o hafif kilolu çocuk duygusal zekası yüksek olduğu için şöyle bir karşılık veriyor. Doğru diyorsunuz diyor. Ben sizin kadar koşamıyorum. Sizin kadar kıvrak hareketler yapamıyorum. Sizin kadar iyi futbol oynayamıyorum. Ama kilo vermeye çalışıyorum. Sabahları yürüyüşler ve koşular yapıyorum. E, diyet yapıyorum. Sizin kadar iyi oynayamasam da bundan daha iyi oynamak için gayret gösteriyorum. Ve bir şey daha var diyor. Ben diyor keman ve piyano çalıyorum diyor. Ve her geçen gün daha iyi çalmaya başladım diyor. İsterseniz diyor size diyor bu konuda piyano ve keman çalmayı öğretebilirim diyor. Ve bunu söylediği zaman diğer iki çocuk ya diyorlar ki sen diyor bu kadar kötü oynamıyorsun ya sen de daha iyi olabilirsin, belki bizim kadar oynayabilirsin. Biz de keman ve piyano çalmayı severiz, isteriz. İşte arkadaşlar burada mesela bir öfke patlaması olabilecek bir alay veya sataşmayı duygusal zekası yüksek olan çocuk ne yapıyor? Hem öfke patlamasını önlüyor hem de diğer iki çocuğun, çocuğu kazanıyor. Onların da kendisine dost olmasını sağlıyor ve diğer iki çocuk da bir kazan kazan ilişkisi kuruyor. Onlara reddedemeyeceği bir teklif yapıyor. İşte arkadaşlar duygusal zeka böyle bir şey. Hem öfke patlamasını önlüyor, hem cinayetleri önlüyor, hem kavgaları önlüyor ve önlediği gibi diğer e, insanları da, yani saldırgan öfke gösteren insanları da duygusal zekayla, yani akıllı öfkenin bir çeşidi olan duygusal zekayla kazanarak birlikte yola çıkıyorsunuz. Bütün Avrupa'da arkadaşlar, bütün dünyada çoğu ülkelerde okullarda duygusal zeka eğitimi veriliyor. üç yaşına itibaren Anaokulu, ilköğretim ve lisede duygusal zeka eğitimi veriyor. Duygusal zeka eğitimi veren bizim okullarda duygusal zeka eğitimi yok. Duygusal zeka eğitimi veren okullarda çocuklara arasında suç oranları azalıyor, şiddet oranları azalıyor. Çocuklar daha iyi iletişim kuruyorlar ve daha başarılı oluyorlar. Ve suç oranlarına baktığımızda duygusal zeka eğitimi veren ülkelerdeki suç oranlarıyla Türkiye arasında çocuklar arasında suç oranında büyük farklılıklar var. Bir de evlenmeden önce çoğu e, ülke evlenecek çiftlere duygusal zeka eğitimi veriyor. Bu gönüllü tabii, zorunlu değil. Burada da duygusal zeka eğitimi alan çiftlerde bir kere kadın cinayetleri kesinlikle daha az ve boşanmalar da daha az. Türkiye'de de evlenmeden evvel duygusal zeka eğitimine ağırlık verilmesi, özellikle kadınların duygusal zeka eğitimi olmadan, benim önerim kadınların, genç kızların duygusal zeka eğitimi almadan e, evlenecekleri erkeği ikna edip duygusal zeka eğitimi alalım, evliliğimiz daha iyi olur. Yoksa ben bu evlilikte yokum diyebilmeleri onların ileride potansiyel bir e, cinayete veya şiddete veya boşanmaya maruz kalmalarını önleyecektir. Burada e, Duygusal Zeka adlı bir kitap var. Bu kitapta size tavsiye ediyorum. Burada bir olay var arkadaşlar. Olay şöyle. Irak'ta, İran işgalinde, Amerika'nın İran işgalinde bir albay askerleri, tam tesisatlı askerlerle birlikte Irak'taki bir köye yakınlarında e, köye doğru yol alıyor. Amacı köylülerin e, köyleri kazanmak, köylere erzak dağıtmak, işte oradaki köyde mevzilenmek ve köyler arasında bir şey kurmak, bir bağ kurmak. Fakat burada e, köylüler e, gelen askerleri şöyle anlıyor. Bu askerler gelecek, camimizi e, yıkacak, işte e, bizlere kötülük edecek, şunu yapacak, bunu yapacak, bir dedikodu yayılıyor. Bu köyde hızla yayılınca köylüler e, e, ne silahları, taşları, baltaları, kazmayı, küreği ne varsa onlar da yüzlerce köylü ellerinde ne buldularsa askerlere doğru kendi köyünü korumak için yürümeye başlıyorlar. Aralarında böyle uzaktan artık hem yürüyorlar hem de taş atmaya başlıyorlar. Artık taş atma seviyesine gelirken albay duygusal zeka eğitimi aldığı için bu kalabalığı görüyor. E, aniden bir karar vermesi lazım. Kararda E, şöyle bir karar veriyor. Askerlerine diyor ki silahlarınızın namlularını diyor e, yere indirin diyor, yere doğrultun diyor, yere diz çökün diyor ve gülümseyin diyor. Ve kendisi de en önde silahın namlusunu yere doğrultuyor, yere diz çöküyor, gülümsüyor. Sonra kas, şeylerinizi, kasklarınızı e, çıkarın diyor. Herkes kafasındaki kaskları çıkarıyor, miğferini çıkarıyor ve bu sefer köylüler birdenbire şaşırıyor. Yani askerler yere diz çökmüş, silahları yere, namluları yere ve miğferlerini çıkarmış ve gülümsüyorlar. Taş atan eller azalıyor, azalıyor, azalıyor ve köyler iyice yaklaştı. Artık kimse taş atmıyor. Hatta köylerden biri geliyor, askerlerden birinin saçını okşuyor ve böylece büyük bir çatışma, onlarca insan ölmesi önleniyor. Ayrıca o köylerde kazanılmış oluyor. Duygusal zeka böyle bir şey arkadaşlar. Duygusal zeka e, ölümleri önlüyor, çatışmaları önlüyor ve size saldırgan öfkeli bir e, kişiye karşı da onun, onun güvenini kazanarak ona reddedemeyeceği bir teklif yapıyorsunuz ve bir kazan kazan ilişkisi kuruyor. Narin olayında da e, Narin'in duygusal zeka eğitimi alması ve Narin'i e, katili kim bilmiyoruz. Katilin de duygusal zeka eğitimi almış olması halinde bu cinayet işlenmeyebilirdi. Narin mesela e, şöyle diyebilirdi, bilemiyorum. E, duygusal zeka eğitimi almış bir çocuk e, olsa işte e, kendisini öldürmek isteyen kişiye karşı e, beni öldürmene gerek yok, ben senin istediğin gibi davranabilirim, işte sen ne istiyorsan onu yaparım ama beni öldürmene gerek yok e, diye bu arada vakit kazanıp kaçabilirdi. Duygus- katil ise, onu öldürmeye yeltenen katil ise e, duygusal zeka eğitimi almış olsaydı şöyle diyebilirdi. E, mesela e, Narin'in duygularını anlayabilirdi. Derdi ki işte e, sen e, beni, be, be, ben sana karşı büyük bir öfke hissediyorum. E, işte böyle bir problem var. Bu problemi e, çözersek sana karşı şiddet göstermeyeceğim. Bu problemi çözeceğ, çözer, çözmek için benimle işbirliği yap. E, bu problemi çözelim. Problem neyse bilmiyorum tabii. E, bunu adalet ortaya çıkacak, mahkemeler ortaya çıkacak. Yani e, ölmeyebilirdi büyük bir ihtimalle. O cinayet işlenmeyebilirdi. Kadın cinayetleri de böyle. E, iki tarafta e, birden birbirine saldırgan öfke gösterdiği zaman cinayet ve şiddet ortaya çıkıyor. Halbuki e, İki taraftan biri duygusal zeka göstermiş, en azından biri, ikisi de gösterebilir. E, ikisi de gösterse zaten çatışma çıkmaz. E, bir tarafta duygusal zeka gösterse bu anlattığım örneklerde olduğu gibi o çatışma çıkmayabilir, o şiddet göstermeyebilir e, ve e, tatlıya bağlanabilir. Duygusal zeka iş hayatında da çok önemli, sosyal hayatta da çok önemli, kişisel hayatta da çok önemli. Duygusal zeka eğitimin okullarda konması hem suç oranlarını, çocuklar arasında suç oranlarını azaltacağını düşünüyorum. Hem kadına şiddeti azaltacağını düşünüyorum. Hem de başarıyı getireceğini düşünüyorum. Ee, şöyle bir durum da var dostlar. Bütün e, patronlar, genel müdürler, şunlar bunlar e, çoğu akademik olarak yani I Q'su yüksek insanlardan değil, okulu birincilikle, sınıfı birincilikle bitiren insanlardan değil, duygusal zekası yüksek olan insanlar patron oluyor, C E O oluyor, hayatta başarılı oluyor. Zenginler arasında da e, duygusal zeka e, yüksek olanları e, çoğunlukta ve e, fakirlikle birlikte fakirlik arttıkça duygusal zeka azalıyor. Duygusal zeka azalıyor ve duygusal zeka I Q gibi doğuştan gelen bir zeka değil, sonradan geliştirilebilen bir zeka. Duygusal zekayı geliştirmek için e, şöyle bir teknik öneriyorum ben. Önce kendi duygularınızı tartıyorsunuz. Kendi duygularınızın farkında oluyorsunuz. Ondan sonra karşı tarafın duygularının farkında oluyorsunuz. Ve karşı tarafın duyguları, kendi duygularınızla bir köprü, bir kazan kazan köprüsü oluşturmak için karşı tarafa bir reddedemeyeceği teklif yapıyorsunuz. Nasıl e, futbol oynayan üç çocuktan o kilolu olan diğer iki çocuğa reddedemeyeceği bir teklif yaparak onları e, kendisine hakaret etmesini, dalga geçmesini e, önledi ve onları da onları da kazandı. Yani üç, üçü arasında bir kazan kazan köprüsü kuruldu. Bu örnek arkadaşlar hayatın her alanında uygulanabilecek bir örnek. Yani oyun teorisinde bir pasta kesme örneği vardır. İki çocuk e, paralarını birleştirip bir pasta alıyorlar ve e, ben keseyim sen seç yaklaşımı da karar kılıyorlar. Diyorlar ki pastayı, ikisi de pastanın tamamını yemek istiyor ama ufak bir pasta e, ve e, ben keseyim sen seç yöntemini uygulayalım diyorlar. Birisi pastayı kesecek, diğeri seçecek. Pastayı kesecek olan e, duygusal zekasını kullanıyor. Diyor ki e, hem kendi duygularına bakıyor. Kendi duyguları pastanın tamamını yemek ya da çoğunu yemek. Karşı tarafın duygularının da öyle olduğunu düşünüyor. Ama karşı e, diğer çocuk pastanın kenarını seviyor. Ha, o zaman diyor ki ben pastayı böyle üçgen şeklinde keseyim. Kenar kısmı çok olan e, ka, e, çok olan e, Pastanın yüzde kırkını oluştursun. Kenar kısmı az olansa pastanın yüzde altmışını oluştursun. Bu takdirde kenar kısmı çok olanı alacaktır e, diğer çocuk. Ve öyle oluyor. Diğer çocuk kenar kısmı çok olanı seçiyor. Çünkü kenarı seçiyor. Ekmeğin kenarını sevenler gibi ben de ekmeğin kenarını severim. Böylece iki, iki çocuk da kavga etmeden ve ikisi de mutlu ol-, ol-, olacak şekilde bir kazan kazan yaklaşımı gösteriyorlar ve bir duygusal zeka burada da işe yarıyor. Evet dostlar, duygusal zeka konusundaki görüşlerim bu kadar. <laughs> Beğendiyseniz abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Yeni kazan kazan videolarda görüşmek üzere.